Ve sevgili Devrim Danyal Hoca'yla biraz teknoloji konuşacağız. Devrim Hocam hoş geldin. Güzel bir perşembe akşamı olsun.
Sevgili Geveze, hepimiz için e, çok yaşa bu arada.
Abi eyvallah ya ya. Ee, gerçekten Power F M'de her an her şey olabilir.
Birisi demiş olsun. Çok yaşa.
Umarım hapşırıkla kalırız. Yoksa daha ileri versiyonlar da var da duymak istemediğimiz şeyler sahalarda. Abi e, bu akşam biraz kripto üzerine bir şeyler sormak istiyorum. E, Amerika'daki başkanlık seçiminden sonra işte çeşitli kararnameler yayınladı Trump. Hiç durmadan her gün neredeyse üçer beşer onar kararname yayınlıyor. E, ve bir şekilde e, kripto piyasası, bu arada bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu en baştan söyleyeyim, yanlış e, anlaşılmasın. Ama kripto piyasasında böyle bilen bilmeyen herkes aman abi işte Trump geldi, tamam kripto paralar yükselecek, çok paralar kazanacağız ruh haline girdi. Sorum şu, bu doğru bir saptama mıdır? Ee, ikinci sorum da şu, İnsanlar nasıl bu konuda daha net ve daha e, uzun vadeli bir bakışa sahip olabilirler? Ne yapmaları lazım? Yani ne okusunlar, nereye baksınlar?
Sevgili Geveze, çok güzel bir soru. Ee, geçtiğimiz on altı senede de üzerinde oldukça durduğumuz, e, özellikle de durulması gereken bir konu. Zira e, bu e, sistemin, bu merkeziyetsiz yapının bir merkezi olmadığı için kimsenin bunu e, pazarlama, sunma ya da burada bir e, herhangi bir satış için güzelleme yapma imkanı yok. O yüzden de herkes kendi çabasıyla, kendi yöntemleriyle öğrenmeye çalışıyor bu işi.
Hı hı.
Ama çok temel, çok basit kuralları olan ve bu kuralların da bütün global bazdaki her türlü insanı, her türlü finans ya da diğer sektörü etkileyebileceği çok basit temeller var. Bunları öğrendiğimiz zaman da kendimizi güvence altına alıp kendimiz kendi sorumluluğumuzu, kendi finansal özgürlüğümüzü ya da işte gelişen diğer kripto paralardan kripto varlıklara doğru evrilen bütün bu süreçlerde kendi hakimiyetimizi kendi üzerimize alıp pozisyona geliyoruz. Ama burada özellikle Trump'tan söz açılmışken bunu politize ederek artık yavaş yavaş kendisi adına bir artı değer oluşturacak bir noktaya da çekmiş durumda ki iki bin yirmi dörtteki seçimlerde belki de en önemli elinde tuttuğu pozitif, hani diğer seçimlere göre artı değer kripto varlıklardı ve bunun üzerinde ciddi anlamda bir kazanım o getirdi kendine. Amerika Birleşik Devletleri'nin.
Seçmen, seçmen, seçmen kazandı. Yani ciddi seçmen kazandı.
Evet, bunu da gene hani bilgisi olsun diye e, dinleyen arkadaşlarımıza şöyle matematiksel bir rakam verelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde üç yüz otuz milyon e, nüfus var. yüz altmış milyonu oy kullanıyor ve elli milyonluk bir e, kripto varlık e, taraftarı ya da hani e, onu ilgili, onunla ilgilenen bir seçmen kitlesi var.
Oyuncu, oyuncu var yani. elli milyon oyuncu var.
Evet. Evet, az buz rakam değil. Şimdi bu baktığınız zaman e, o şeyin e, toplam seçmen kitlesinin yüzde otuzuna denk geliyor. Şimdi işte bu şuraya evrilmeye başlıyor. Biz bu merkeziyetsiz kurguların hepsini bir şekilde merkezi yapılarla e, daha güvenilir hale getirildiğini düşünüyoruz. Esasında arka tarafındaki blok zincir teknolojisine çok fazla kimse kafa yormadığı ya da onunla ilgili bir e, süreci okuyup oturup e, üzerinde tartışmadığı için e, insanların söylemini. Çünkü bugüne kadar hep ona alışmışız. Yani demişiz ki işte sen paranı evde e, sağlam tutamazsın, getir bankaya yatır. İşte sen atıyorum herhangi bir şekilde e, elektrik sistemini düzgün kullanamazsın. İşte bizim elektrik sistemimizi kullan ya da bizim e, çözümlerimizi uygula gibi. E, bütün bunların hepsi de bize e, kapital düzen içerisinde merkezi yapıları oluşturmuş. Şimdi bu merkeziyetsiz sistemi de buna uydurmaya ya da buna benzetmeye çalışıyoruz. Ama bunların hiçbirine ihtiyacımız olmadan tamamen adı üstünde zaten Web üç teknolojileri demek bireyselliğe bizi yöneltiyor. Ve burada e, iki tane temel nokta var. Bir, birisi e, birazcık teknolojik okuryazarlığımızın gelişiyor olması. İkincisi de bu teknolojik okuryazarlığı hangi sektörde kullanacaksanız, finans, işte atıyorum telekomünikasyon, ziraat, sağlık, hukuk, eğitim, nerede kullanacaksınız? Oradaki etkilerini, oradaki süreçlerini algılayabilmek. Ama herkesin tabii en e, öncelikli noktası finansal. Çünkü e, hani kimse yatırım tarafında e, bunun üzerine bir parasına para koymak yerine parasının e, değer kaybetmemesini e, bir şekilde çözebilmek adına diğer konvansiyonel enstrümanların yanına bunu da koyar hale gelmeye başladı. Burada da finansal okuryazarlık karşımıza çıkıyor. Özetle bu korkulacak ya da herhangi bir şekilde adım atılması e, çok zor bir şey değil ama burada e, böyle e, kulaktan doyma, dolma ya da e, işte bizim Ali abi şunu demiş, işte Ayşe abla bunu yapmış e, gibi bu tip böyle e, motive edecek cümlelerin arkasına kapılıp da e, altı boş olarak çok fazla girilmemesi gereken bir e, ekosistem, bir piyasa, bir e, finansal enstrüman e, diyebiliriz.
Yani o zaman böyle son S S sözü olarak şunu söylesek yanlış mı olur? Ya paranızı bir şeye yatıracaksanız biraz kurcalayın ve bakın.
Evet, hiç e, herhangi bir yol çıkar bulamıyorsanız da sevgili Geveze'nin vereceği I B A N'a yollayın.
Abi ya seni çok seviyorum.
Bak seni Geveze.
Evet, not ediyorsanız T R. Bayanlar baylar, Devrim Danyal Hoca bizlerle beraber. Devrim Hocam çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden. Çok güzel bir akşam olsun.
Hepiniz için sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Hoşça kal.
Way she go.